Gönül Dağı'nın önceki bölümü uzun zamandır beklediğimiz güzel bölümlerden biriydi. Fark ettiğiniz gibi yine dram, yine hüzün ve yine acılar var. Bugün tüm detaylara değinmeye çalışacağım. İlk olarak Sefer ile olaya başlamak istiyorum. Önceki bölümde Kiraz kaçırılmıştı. Sefer de kasabaya dönerken Kiraz'ın arabada baygın olduğunu ve Kiraz'ın eskiden hayatında olan o adamı görünce bir şeylerin ters gittiğini anlayıp peşine düşmüştü. Adamın silahı vardı ve Kiraz'a kafayı fena takmıştı. Kiraz da adamdan kendisini korumak için bir hamle yapıp silahı alıyor ve adama sıkıyor. Tam o sırada Sefer gelip suçu üstleniyordu. Haliyle bu suç Sefer'e kalacak. Önceki bölümün sonunda dediği gibi iyi olmak hem bir lütuf hem de bir külfettir. Sefer'e gerçekten çok üzüldüm. Lakin bence fragmanda bir yanıltmaca var. on yıla kadar hapis kısmı bence biraz abartı ve dikkat çekmek için oluşturulmuş bir sahne. Objektif bir gözle baktığımızda yüksek ihtimalle Kiraz her şeyi itiraf edecek, adama da herhangi bir şey olmayacak. Hastanede yüksek ihtimalle kurşun karın boşluğuna gelmiş denilip sahne geçilecek. Sonrasında da mahkeme olacak ve mahkemede Kiraz her şeyi itiraf edecek. Elbet bir cezası olacaktır. Lakin bunun Sefer ile ilgili olacağını sanmıyorum. Sefer olayını çözdüğümüze göre gelelim diğer detaylara. Yine güzel ve atraksiyonlu bir bölüm bizleri bekliyor. Sonunda Selma doğduğu evde bebeğini doğurdu. Bebeğinin adını da Güneş koydular. Bence çok ince ve duygusal bir sahneydi. Taner'in sorumlulukları artacak. Aynı zamanda da Veysel'in boş durumunun düzelmesi lazım. Gerçekten bir seyirci olarak artık şu Veysel'in üzüldüğünü görmeye dayanamıyorum. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz ve Veysel üzülmesin artık diyorsanız kanala abone olup yorum yapabilirsiniz. Kısa ve net bir şekilde olacağını düşündüğüm olayları sizlere anlattım. Siz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.